Bir de başarı hikayesi paylaşalım. Türk akademisyen Salih Gencer kanser tedavisine yönelik çalışmasıyla Amerika'da Deneysel Biyoloji Kongresi'nde bir ödül aldı. Genç Öğretim Üyesi Ödülü. Gencer, kanserli hücrelerin yayılması anlamına gelen metastazı önleyebilecek tedaviler üzerine çalışan birisi.
Metastaz, kanserli hücrelerin ortaya çıktığı bölgeden başka bölgelere sıçraması anlamına geliyor. Kanserin yayılması ve kanserden ölümlerin başlıca nedeni. Türk bilim insanı Salih Gencer, metastaz yapabilecek kanserli hücreyi erken tespit ve müdahale edebilmeyi sağlayan bir çalışma hazırladı. Bu çalışmasıyla Amerikan Patoloji Araştırmacıları Derneği'nin Genç Öğretim Üyesi ödülünü kazandı.
Dünya genelinde her üç insandan bir tanesine kanser teşhisi konuluyor maalesef ve bu önümüzdeki beş on yıl içerisinde de bu oran giderek artıyor. Kanserden ölen insanların da maalesef yüzde doksanı metastazdan kaynaklanıyor. Benim yapmış olduğum çalışmalar bu metastaz mekanizmasını anlamaya yönelik. Hücre içerisinde bu mekanizmayı kontrol eden pek çok mekanizma var, sinyal yolakları var. Bu sinyal yolaklarından bir tanesi olan T G F beta sinyal yolağının nasıl işlediğini yeni bir mekanizmayla ortaya çıkardık.
Doktor Salih Gencer, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık altı yıldır metastaz üzerine çalışıyor. Profesör Besim Öğretmen'le hazırladığı çalışma, kanser tedavisine yönelik üretilecek ilaçlar için faydalı olacak.
Bu mekanizmada açığa kavuşturduğumuz pek çok moleküller var, hedef moleküller var. Belki bu hedef moleküller ileriki çalışmalarda yeni umutlar olacak. Belki ilaç olarak kullanılacak veyahut da bu hedef moleküllere yeni ilaçlar dizayn edilecek.
on dört bin akademisyenin katıldığı Deneysel Biyoloji Kongresi'nde Nobel ödüllü bilim insanı Profesör Aziz Sancar da vardı. Sancar, Gencer'i tebrik etti. Doktor Salih Gencer'in çalışması dünyaca ünlü bilim dergisi Nature'da da yayınlanacak.